Hepinize merhaba arkadaşlar. Tolga ile FIFA 17 kariyerimizin 29. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir kariyer videoları oldu. Ne, konuşamadım ya. Vallahi konuşamıyorum. Niye böyle oldu bilmiyorum. İşte hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bu bölümde Bursaspor'la yapacağız. Şöyle bir şey de var. Şimdi dün videoyu kapattıktan sonra arkadaşlar <coughs> öylesine bir tekliflere bakayım dedim. Tekliflerde ise bakın görüyorsunuz şu anda yanıtlanmamış bir iş başvurunuz var diyor. Tekliflerde bana Benfica'dan teklif gelmişti arkadaşlar. Ben de size ne demiştim, hani iyi takımlardan teklif gelirse gideceğim demiştim. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde sizlerle birlikte veya Avrupa Ligi'nde iyi bir yere gelmek istediğimiz için bunu yapacaktım. Ben de Benfica'nın teklifini, iş başvurusunu yaptım. Ne cevap geleceğini bekleyeceğiz ama cevap bu maçtan sonra belli olacak arkadaşlar. Şimdi Bursaspor maçımıza başlayalım. Biz sarı kırmızı formalarımızı alalım, onlar beyaz formalarını alsınlar. Takım yönetimine girmeye gerek yok. Kadromuz güzel güzel ama şöyle bir şey var. Şuraya Karol'ün cezası geçmedi mi? Oo, Karol sakatmış. Ha doğru. Podolski cezalı durumda. Okey. Tamam. Okey. Okey. Tamam. Az önce Siri çalıştı da arkadaşlar. Onun için videonun belli bir yerini kesmek zorunda kaldım. Sesi gelmesin diye. Kadromuz gördüğünüz şekilde ama şey yapacağım. Şu şekilde, nerede o? Lines miydi? Lines'ti galiba değil mi? Aynen. Lines'i alacağım tabii ki de. Tamamdır. Okey. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Hazırsanız bölümümüzün ilk maçı Galatasaray'la başlasın. İlk Galatasaray'la bölümümüzün ilk maçı, belki de son maçı da olabilir arkadaşlar. Çünkü Benfica'dan gelecek teklife bakmak zorundayım. Benfica'dan teklifi, eğer o teklifi kabul ederlerse uçuyoruz uçakta, böyle uçakta uçuyoruz. Direkt Benfica'dayız arkadaşlar. Hazırsanız bölümümüzün ilk maçı başlasın. Evet arkadaşlar, daha fazlası için aşağıdan mutlaka videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim.
Hi there, everybody. Alan Smith alongside
Evet arkadaşlar, Türk Telekom Arena, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da Bursaspor'u ağırlıyoruz.
But a great view up here. Great game, I think, Seats in the house and
Stat tıklım tıklım dolu bir şekilde. Bakalım neler olacak neler. Galatasaray'la neler yapabileceğiz.
It's Galatasaray.
Galatasaray'ı iyi yerden biraz kötü bir duruma çektim. Bunun için üzgünüm. Bir de bu şekilde bırakıp gideceğiz, olmayacak.
News for Galatasaray.
Şimdi Mendes'te top.
Fernando Muslera starts in goal.
Geri Mendes'ten pas.
Luis Pedro Cavazos looking to continue.
Gökhan İnler.
De Jong. Nigel De Jong. Cavanda güzel geçti rakibin orada. Pasımızı da verdik ama nasıl? Of ya, Cavanda da gitti. Aman Allah'ım, sağ sol kanat bek gitti ya. Niye böyle bir şey oluyor? Şimdi Gökhan İnler. Gökhan İnler. Pasımız Bruma'nın önüne doğru. Bruma. Bruma vur. Lan vurun lan. Aman Allah'ım ya. Orada vuramadı salaklar. Gary Mendes'in şutu ama nasıl bir şut? Yuh. Yani ya. Savunmaya çarpmış, dikkat etmedim. Wesley Sneijder'den içeri doğru gelen orta vuramadık be. Tabii ki de Benfica'dan kabul edilecek diye bir şey yok. Onun için sonuna kadar savaşmalıyız Galatasaray'la. Cavanda bir sakatlık geçirdi. Yapacak bir şeyimiz yok. Wesley Sneijder foul yok mu hocam? Güzel aldın Wesley, harikasın. Şimdi Gary Mendes, pasımız Cavanda'da. Şimdi Gökhan İnler. Gökhan İnler'den pas Musa Sow. Hoca yani bence de foul ya. Böyle bir şey olabilir mi? Topun başında Wesley Sneijder. Wesley Sneijder'den vuruş. Aman Allah'ım. Kurtardı ya lan. Aman Allah'ım, tam köşeye giden topu çıkarttı yavşak kaleciye bak sen.
Well, it was a powerfully struck shot and top marks for the keeper there.
Şimdi Wesley Sneijder'den içeri doğru kavisli bir orta geldi Serdar Aziz ama dışarı gitti. Sol kanattan Taşdemir'le geliyorlar derken harikasınız diyeceğim de.
And here's the header.
Ya yuh artık Muslera ya. Yapma yani, böyle şeyler yapılır mı Muslera ya? Şimdi Bataja içeri doğru yolladı. Nigel de Jong. Orada çabuk çıkmaya çalışıyor. Şimdi Bruma. Bruma'dan pas Wesley Sneijder. Wesley Sneijder hızlı. Wesley Sneijder sağ kanattan gidiyor. Wesley Sneijder. Pasımız Bruma'nın önüne doğru da nasıl bir pastı bu? Ver baskıyı Sow ya. Şimdi güzel bir şekilde karşılık Bruma. Bruma'dan pas Wesley Sneijder. Wesley Sneijder'dan Musa Sow. Aman Allah'ım, savunma engelledi ya. Gary Mendes. Gary Mendes'in pası. Musa Sow. Yapma be. Ulan ne biçim savunmamız var. Şimdi Wesley Sneijder'den içeri doğru gelen orta. Yapma be Serdar be. Şimdi bir orta daha geldi. İçeriye vurduk ve gol. İşte bu. Ha. İşte bu. Kimsin sen? Gel buraya. Sen kimsin? Çeço. Çeço. Aurelian Chedjou. Harikasın.
Defans oyuncuları kornerlerden coşuyor arkadaşlar. Serdar Aziz Şeş olsun, ikisi de coşuyor yani.
Nice through ball.
Sercan Yıldırım derken kaptık topu.
Now they've got the ball back. What do they do from here?
Lines. Pasımız Gökhan İnler. Gökhan İnler'den pas ama nereye Gökhan İnler, yapma. Allah'tan adamız var ya. İçimizden geçmişlerdi yoksa. Şimdi Geri Mendes. Geri Mendes. Ulan Geri Mendes. Ya Geri Mendes.
Trying to get the ball back now.
Vallahi çıldırtıyorlar beni arkadaşlar ya.
Takes a nick off the player, out for a throw. Well, we're playing mind games here as well as the actual game of football.
Şimdi pasımız geçmiyor ya. Adamlar çok tehlikeli geliyor.
Are they prepared to risk losing to try and win?
Aman tutun ya. Ve gol de atmamız lazım.
We'll find out.
Yuuu. Kaleci alırsın herhalde.
Still level pegging the keeper.
Eşek değilsin ya anasını satayım. Gökhan İnler. Pasımız Wesley Sneijder.
And the ball through to the added minute.
Wesley Sneijder'den güzel bir pas değil. Güzel bir pas değil. Berabere mi kalacağız ya? Yok artık ya. Bu dakikaya kadar sürdür. Bir tane gol ya ikinci yarıda bittik işte yani. Gökhan İnler. Pasımız Nigel de Jong. Şimdi Musa Sow. Derken ve maç bitiyor arkadaşlar.
Finished.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi geçen videonun sonunda tekliflere baktım. Benfica'yı aralarından iyi takım olarak Benfica'yı görmüştüm. Porto vardı, Sporting Lisbon vardı, Benfica vardı. Birkaç tane daha Türk takımı falan da vardı. Düşük sıralardaydı ama. Ben de diyorum ki Benfica'yı seçtim. Benfica'nın teklifini tabii ki de kabul edeceğim arkadaşlar. Hazırsanız Benfica ile maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Benfica'ya transfer olduk. Şimdi hemen şu şekilde takvimimize girelim arkadaşlar. Niye donuyor bu ya? Ne oldu şimdi? Ne oldu da donuyor ki, anlamadım. Aynen şu şekilde takvimimize girelim. Evet arkadaşlar, Avrupa Ligi'ndeyiz. Geçen bölümde diyorum, daha demin Bursaspor'la yaptık. Şimdi ise Benfica'ya transfer olduk arkadaşlar. Bu bizim için çok güzel bir şey oldu. Şimdi Avrupa Ligi'ndeyiz dediğim gibi son 32'deyiz arkadaşlar. Lig maçları yapmayacağım. Lig maçı yapmayacağım. Çünkü her bölüm iki maç yaptığım için bu bölümde Vitesse ile yapıp bölümümüzün sonuna geleceğiz arkadaşlar. Benfica ile bakalım nasıl bir kariyer geçireceğiz. Gerçekten çok merak ediyorum. Avrupa Ligi'nde kupayı almaya çalışacağım tabii. Sizlere söz verdim. Avrupa Ligi'nde kupayı alacağım demiştim. Şu şekilde hemen bir kadromuza bakalım arkadaşlar. Forvet'te Mitroğlu ve Jonas. Arkasında Pizzi, onun arkasında Feja, Servi, Salvio, Samedo, Luciano, kalecimiz Ederson, Nilsson, Almeida'mız var sağ bekimizde, pardon sol bekimizde. Şu şekilde şunu alabiliyor muyuz ya sol beki? Ama bu düşükmüş ya.
Aynen düşükmüş. Olsun olsun ya. Zaten kırmızı kartla düzelir. Kadromuz güzel arkadaşlar. Benfica ile güzel bir yerlere geleceğiz. İnşallah Avrupa Ligi kupasını da alacağız dediğim gibi. Son 32'de Vitesse ile yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ligde de bu arada size söyleyeyim. Benfica liginde birinci sırada arkadaşlar. Onu da sizlere söylemiş olayım. Zaten bu maçımız bitince size onu da göstereceğim birinci sırada olduğunu. Şimdi okey, biz kırmızı formalarımızı alalım. Onlar sarılı kırmızılı, sarılı siyahlı formaları aslında. Kadromuz gördüğünüz şekilde değişen hiçbir şey yok. Ve Benfica ile bölümümüzün ikinci maçı başlasın arkadaşlar. Bakalım nasıl bir bölüm olacak. Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bölümümüzün ilk maçında ise maçımız Vitesse ile son 32 Avrupa Ligi maçında ilk defa Avrupa Ligi'nde oynayacağız.
Now the game
Bakalım neler olacak. Şampiyonlar Ligi'ni saymıyorum çünkü o bizden geçmişti arkadaşlar. Onun için saymıyorum onu.
This is the team Benfica are going to field today.
Şimdi top Pizzi.
Now they're going to defend with six, isn't it?
Salvio.
Defend with those two holding midfield players and let the other four go and attack.
Salvio. Şimdi pasımız Jonas'ın önüne doğru da olmadı. Geçmedi. Oyuncular çok hızlı, çok seri ya.
Yeah, I mean, the two lads in the middle, the two midfielders are naturally defensive-minded players, Mark.
Yabancılar farklı ya. Şimdi Salvio. Pasımızı verdik Pizzi.
Yeah, naturally get forward to the players, so the looks fairly.
Pizzi'den pas Servi. Servi yapma. Sağ kanattan tehlikeli geliyorlar. Aman. Aman çok tehlikeli geliyorlar. Aman yediğimiz gole bakın arkadaşlar, çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ama arkadaşlar ya. Ya boktan bir gol yedik ya. Sokarım böyle oyunu. Adam orada sakatlanıyor. Hakem durdurmuyor oyunu. Şimdi Jimenez. Jimenez'ten pas Salvio.
You can play
Salvio. Hakem faul yok mu buralarda? Ya hakem ya. Soktu sokayım maçın içine ya. İlk maçım ya. Yapmayın şöyle şeyler. Yenilir şu takım ya. İlk maçımda yaptığı şeylere bak ya hakemin.
There could be a chance.
Harikasın. Harikasın savunma, harikasın. Şimdi Mitroğlu. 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 Pasımızı da verdik. Güzel bir pas. Güzel bir pas ve gol. İşte bu. Güzel bir pas ve gol. Harikasın. Gel gel bana doğru koş. Koş. Nasıl kaydı gördünüz mü daha demin? İşte bu. Böyle kayacağız bunlara. Vitesse'ye kayacağız böyle. Vitesse'ye kayacağız oğlum adamın kaydığı gibi. İşte bu be. Bakın burada Mitroğlu'yla geldik. Aradan güzel bir pas bıraktık. Köşeye doğru vurduk arkadaşlar. Harika bir gol attık. 1-1 arkadaşlar. 1-1. Şimdi sağ kanattan güzel geliyor derken hakem penaltı.
Kick.
Penaltı hakem. Güzel geliyor derken hakem penaltı. Ne sarısı hakem yok mu? Cebinde, göt cebinde yok mu? Kırmızı yok mu senin cebinde, göt cebinde?
The ref has given a foul here, and it's a bad one, yellow.
Aman.
No surprise there at all.
Mitroğlu. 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 2-1 oluyor arkadaşlar. Mitroğlu. Affetmeyiz Benfica'yı, biz affetmeyiz. Lan.
İşte bu Mitroğlu. Göstere göstere geldi ve sol köşeye vurdu arkadaşlar. Arkadaşlar aman aman kesmemiz lazım onları orada.
Technique.
Kesmemiz lazım aman çok tehlikeli geliyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok tehlikeli geliyorlar. Penaltı yok ama.
Technique in the tackle.
Penaltı yok. Oğlum bunlar gerçekten çok tehlikeli geliyorlar lan.
Now for the pass.
Hani Galatasaray'la falan olsak arkadaşlar Tottenham'a karşı hani dayanamazdık.
Going to be going out for Benfica here, despite the fact that
Ben size söyleyeyim. Adamlar ne biçim oynuyor.
about the second half.
Şimdi Pizzi.
Perhaps worried for them in the second half.
Pasımız Jimenez. Jimenez. Jimenez'den pas Mitroğlu.
Just drawing breath a little bit.
Mitroğlu'dan plase ama avuta gitti be.
That was a good goal, actually.
Arkadaşlar artık 45+3 oynanıyor.
Now he's got a chance in this part of the
Arka taraftan güzel karşıladık orada. Şimdi Salvio. Salvio'dan Servi. Servi'den pasımız Jimenez. Jimenez. Jimenez gidiyor. Jimenez'in pası geçmedi be Mitroğlu'na. Geçseydi var ya o pas. Harika olacaktı Mitroğlu derken ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
Well, that looked promising. That is half-time, play for added time.
Almeida. Almeida'dan pas Servi. Servi geçemedi rakibine ama şuralarda yapmayın şöyle şeyler ya. Adamlar kaptığı gibi hata çıkıyor sonra ya. Artık 90+3 oynanıyor arkadaşlar. 90+3 oynanıyor. Derken ve maç bitiyor arkadaşlar. Vitesse karşısında 2-1'lik galibiyetimiz var arkadaşlar. Kendi sahamızda bu bizim için güzel bir şey.
Score.
Güzel bir şey tabii ki de. Onların sahasında da affetmeyeceğiz. Çatır çutur çakacağız, geçeceğiz arkadaşlar. Ama onların sahasına gittiğimizde en az bir gol atmamız şart. Galatasaray arkadaşlar 1-1 berabere kalmış. Galatasaray için çok sevindim arkadaşlar. Çünkü biz oynasaydık belki Galatasaray'la yenilebilirdik. Belki fark yiyebilirdik. Bunun için Galatasaray adına sevindim. Benfica ile de güzel oynadık arkadaşlar. İlk maçımızda galibiyetleri aldık. Şimdi şu şekilde ligdeki maçımız ne Boavista diye bir takımla yapacağız arkadaşlar. Liga NOS'tayız. Ligimizde kimler var şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Öyle çok da büyütecek birileri yok. Dediğim gibi Porto ve Sporting Lisbon ve Braga'dan teklif gelmişti arkadaşlar. Bir de Tondela'dan teklif gelmişti. Çok iyi hatırlıyorum. Son sıradaki Tondela'dan teklif gelmişti. Tabii ki de ben Benfica'yı tercih ettim. Porto veya Sporting Lisbon'u tercih etmedim. Bu bizim için güzel oldu, güzel oldu arkadaşlar. Şimdi gelecek bölümde dediğim gibi o takımla yapacağız. Ardından Vitesse ile rövanş maçımızı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde güzel oldu Benfica'ya gitmemizde. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan mutlaka like atmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz sağ alttan abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.